Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda dahili mikrofonlu vericilerin icat edeni olarak bilinen Rode Wireless Go'nun ikinci versiyonunu inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırsak hemen başlayalım. Bu videoda kimsenin anlatmadığı pek çok şeyden bahsedeceğim. Bu aşırı detaylı bir inceleme olduğu için farklı bölümlere geçmek için açıklama kısmında veya altta yer alan indeks bölümünde kullanabilirsiniz. Rode Wireless Go'dan önce bir iki model daha vardı ama olay aynı Apple'daki gibi. Apple telefonu icat etmedi ama olayı bambaşka bir seviyeye taşıdı. Wireless Go da böyle bir ürün. Önceki modeli tekli yapıdaydı ve ikili kullanmak için bir set daha satın almanız gerekiyordu. İkinci versiyonda ise pakette iki mikrofon çıkıyor. Hal böyle olunca da biraz uzun bir kutuya sahip oluyor. Kutuyu elime ilk aldığımda açılmaması için tasarlandığını fark ettim. Zira açmak için bir alan yapmamışlar. Ben de daldım kutuya. Birinci versiyonda olduğu gibi yine bir taşıma kesesi var. Ama bu sefer üç aygıt için olduğundan kese biraz uzun. Bunun yerine bir kutu yapılsaydı bence daha iyi olabilirmiş aslında. Kullanım kılavuzu yine tipik Rode kılavuzu. Yazı neredeyse hiç yok, her şey şekillerden ibaret. Kutunun içinde üç tane Type-C kablosu, bir tane de T R S kablo çıkıyor. Burada olumsuz bir durum var. Her aygıt için birer şarj adaptörü de sahip olmanız gerekiyor. Ya da benim kullandığım gibi çoklu bir adaptör kullanabilirsiniz. Rakiplerin hepsi şarj kutusu olayına geçmiş durumda ama Rode sanırım maliyeti biraz kısmak istemiş burada. Bu arada iki saatte tam şarj oluyor ve yedi saat kullanım süresi sunuyor. Dosya şeklindeki karton içinde alıcı ve vericiler yer alıyor. Lokanta mendili misali silika jelin üzerine de Rode baskısı yapılmış. Bu da dikkatimi çekti açıkçası. Kaliteli olduğunu buradan da göstermek istemişler sanırım. Bununla beraber üç tane rüzgar önleyici yine bu karton içinde çıkıyor. Enteresandır, iki tane mikrofon olmasına rağmen üç tane rüzgar önleyici koymuşlar. Olur da kaybedersiniz diye bir tane de yedek koymuşlar ki bu da güzel olmuş. Kartondan alıcı ve vericileri çıkartarak devam edelim. Kutunun ve iç kısmının neredeyse her yerinde kalite kontrol damgaları var. Sanırım Rode işi daha sıkı tutmaya başlamış. Birinci versiyonla ikinci versiyon arasında boyut olarak fark yok. Ölçüleri yine kırk dört, kırk beş nokta üç ve on sekiz nokta üç milimetre şeklinde. Tüm tuş yapısı ve gövde yapısı aynı. Sadece tuşların işlevlerinde bazı farklılıklar var ki onları da daha sonra göstereceğim. Vericiler de gövde yapısı olarak birebir aynı ama özellik olarak devasa bir fark barındırıyor. Artık vericiler aynı zamanda birer kayıtçı. Detaylardan az sonra bahsedeceğim. Alıcı üzerinde ön kısmı bilgi ekranı yer alıyor. Üst kısımda açma kapama tuşu, sol tarafta şarj ve bilgisayar bağlantısı için Type-C portu ve ses çıkışı için üç buçuk milimetre jack bağlantısı var. Sağ tarafta güzel bir logo ile boşluk doldurulmuş. Alt kısımda iki tane de tuş mevcut ki işlevleri biraz detaylı olduğu için onları da birazdan anlatacağım. Arka kısımda kamera ve benzeri yerlere monte etmek için klipsleri görmek mümkün. Dahili mikrofonlu verici yine son derece sade. Solda logo, sağda şarj ve bağlantı için Type-C girişi var. Alt kısımda açma kapama ve mute tuşu mevcut. Arka kısımda yaka veya belinize takmanız için bel klipsini görmek mümkün. Üst kısımda harici mikrofon için üç buçuk milimetrelik jack girişi, omnidirectional yapıda dahili mikrofon, pil gösterge ledi ve bağlantı ledi yer alıyor.
Kutup deseni ve frekans tepkisini de bu şekilde göstermiş olayım. Mikrofonla ilgili birkaç veriyi daha göstereyim ve ardından hemen devam edelim. Birinci versiyonda rüzgarlı klipsi bir şekilde yerine takıyorduk ve kullanıcıların bir kısmı bunu düşürüyordu. Ancak ikinci versiyonda tak kilitle şeklinde bir yapıyla dizayn edilmiş. Böylece yerinden çıkması imkansız hale gelmiş. Kılavuzunda otuz grama otuz iki gram yazıyor ama ben otuz bir grama otuz üç gram tarttım. Sanırım benim tartımda bir gramlık bir sorun var. Kuyumcu olsam gitti dört yüz elli lira. Bağlantı kablosunda da bir değişiklik var. Birinci versiyonda akordeon tip bağlantı kullanılırken ikinci versiyonda sert bağlantı kablosu kullanılmış. Tabii ki yine T R S kablo mevcut. Bağlantı her zaman olduğu gibi çok basit. Alıcıyı kameranın flash kazağına takın, ardından kablonun bir ucunu alıcıya, diğer ucunu ise kameranın mikrofon girişine takın. Hepsi bu. Kablo T R S olduğu için sadece kamera, aksiyon kamera ve bilgisayarda kullanılabiliyor. Du. İkinci versiyonda bu cihazları T R R S kablo olmadan iOS veya Android cihazlara bağlayabilirsiniz ibaresi var. Tabi elimde bir ucu Lightning, diğer ucu Type-C olan bir kablo olmadığı için bir çevirici kullanayım dedim. Ama yemedi. Android için elimde iki ucu Tip C olan bir kablo kullandım ve baktım ki hakikaten çok iyi bir şekilde çalışıyor. Yani telefonunuzun kamerasını kullanıp ses için bu cihazı da kullanabilirsiniz. Aslında Rode diyor ki Lightning, Type-C ve T R R S bağlantı için bizim kablomuzu kullanın ama tabi yer mi Anadolu çocuğu. Tüm bunlara ek olarak vericiyi Type-C kablosuyla bilgisayara bağladığınızda sanki bir U S B mikrofon takmış gibi bilgisayarınız bunu algılayacak ve mikrofon olarak Wireless Go ikiyi görecektir. Özellikle canlı yayınlarda veya Zoom toplantılarınızda iyi bir yardımcı olacaktır. Şimdi normalde alıcıyı açıp ekrandaki simgelerden bahsetmem lazım ama yakın zamanda Wireless Go iki büyük bir güncelleme aldı. Satın aldığınız ürün eski versiyonsa önce mutlaka güncelleme yapmak lazım. Hem ekran görünümü değişecek hem de bazı özellikler gelecek. Peki güncellemeyi nasıl yapıyoruz? Çok basit. Rode'un sitesine girin ve Wireless Go iki sayfasını açın. Buradan Downloads'a bastığınızda en alt kısma yönlendirileceksiniz. İşletim sisteminize uygulanan Rode Central uygulamasını indirin ve kurun. Önce vericiyi güncelleyelim. Vericiyi bilgisayarınıza takın ve Rode Central uygulamasını çalıştırın. Programı açar açmaz bir güncelleme olduğu bilgisi geliyor. Update'e basarak güncellemeyi başlatın. Bağlantıyı asla kesmeyin ve şarjınızın olduğuna emin olun. Rode Central uygulaması tamam deyinceye kadar da bağlantıyı koparmayın. Vericiler için de yine aynı şeyleri yapıyoruz ve güncelliyoruz. Güncellemeler tamamlandı. Verici simgesinin altına yer alan çark işaretine basarak verici ayarlarına giriyoruz. Artık bu canım vericiler dahili kayıt için hazır. Buradaki record bölümünü backup'ta tutarsanız kayıt kalitesini alt kısımdan değiştirebilirsiniz. Sıkıştırılmamış olarak yedi saat, sıkıştırılmış olarak kırk üç saatten fazla kayıt yapabilirsiniz. Always seçeneğinde sadece sıkıştırılmamış kayıt yapabiliyorsunuz. Eğer kayıt yapmak istemiyorsanız bu özelliği kapatabilirsiniz elbette. Uygulamanın geri kalan kısmını videonun son bölümünde göstereceğim. Şimdi alıcıya geçelim ve neler yapabileceğimize bakalım. Vericilerden sol taraftakini sadece ses iletmesi için ayarladım.
Vericiyi açtığımda bir nolu alıcı ve kanal olarak görünmeye başlıyor. Ayrıca pil seviyesi ve sinyal seviyesi de görünmeye başlayan diğer simgeler. Bu arada dahili anten alıcı verici arasında açık alanda iki yüz metre çekim mesafesi sunuyor. Birinci versiyonda sadece yetmiş metreydi bu mesafe. iki nokta dört gigahertz frekansını kullanıyor ve uçtan uca yüz yirmi sekiz bitlik şifrelemeye sahip. Alıcı verici arasında ise üç buçuk dört milisaniye civarında bir gecikme var ki bu da gayet kabul edilebilir. Vericilerden sağdakini hem sesi iletmesi hem de kayıt yapması için ayarladım. Kayıt seçeneğini başlatmak için sadece vericiyi açın, kayıt otomatik olarak başlar ve bunu da ekranda rec olarak görebilirsiniz. Şu an sağ ve sol verici sağ ve sol kanal olarak ayrı ayrı kayıt yapıyor. Bunu da bir ve iki nolu kanal olarak görmek mümkün. Üstteki ses barı çıktı, alttaki ses barları girdi. Eğer sağ ve sol kanala eşit kayıt yapmak istiyorsanız veya sadece bir verici kullanacaksanız alt kısımdaki iki tuşa basılı tutarak kanalları birleştirebilirsiniz. Böylece artık ses tek kanal üzerinden kayıt yapılmış olur. Aynı tuşa basılı tutarak da iki kanallı kayda geri geçebilirsiniz. Bununla beraber dilerseniz istediğiniz vericiyi mute konumuna da alabilirsiniz. Sağdaki tuşa basarak vericiyi seçin ve soldaki tuş ile o vericiyi sessiz alın. Son derece basit. Sol tuşun bir diğer işlevi de gain yani kazanç kontrolü. Kazancı sıfır ile otuz desibel arasında sıfırı da dahil edersek on bir kademede değiştirmek mümkün. Fabrika çıkışı olarak eksi on iki desibelde geliyor. Son olarak üstteki tuşa bastığınızda güç tasarrufu modunu kullanabiliyorsunuz. Eğer kayıt yapan bir verici varsa bu kaydı sadece o vericiyi kapatarak durdurabiliyorsunuz. Burada dedim ki keşke ikinci bir tuş veya tuş kombinasyonu olsa da kaydı başlatmak veya durdurmak için bunu kullanabilsek. Bu arada verici altındaki tuşa basarak da o vericiyi mute konumuna almak mümkün. Ürün incelemesine geçmeden önce tabii ki bir araştırma süreci oluyor. İşte yabancı YouTuber'lar ne yapmış? Genelde çünkü ürün ilk önce onlara gittiği için onları izliyorsunuz. Ya da ne bileyim sitesine giriyorsunuz ürünün. Bir YouTube kanalı varsa oradaki kendi official incelemelerini izliyorsunuz vesaire. Yeni bir güncelleme varsa ne oldu ne bitti bunlara da bakmak gerekiyor elbette. Varsa güncelleme yapıp ne olduğunu tam olarak görmek gerekiyor. Şimdi yabancı YouTuber'ların da hiç bahsetmediği, e, bazı Türk YouTuber'lara da gitmiş bu ürün ve onların da bilgisi yok belki ya da e, ne diyelim artık bilgisi yok demeyelim de belki görmediler, belki fark etmediler bu işi. E, ne yabancılar ne Türkler şunu sanırım yanlış algılamışlar. Şu an gördüğünüz gibi sağ elimde alıcı var, sol elimde vericilerden bir tanesi var. İkisi de kapalı, herhangi bir şey yok. Üzerimde başka hiçbir mikrofon yok. Sağda solda hiçbir mikrofon yok. E, vericilerden bir tanesi burada takılı ve açık. Şimdi eğer alıcı buradaysa ve kapalıysa verici tek başına nasıl çalışıyor? İşte bu yeni güncellemenin faydası bu. Alıcıya ihtiyaç duymadan artık vericiler kendi başlarına hem mikrofon hem kayıtçı olarak görev görüyor. Yani artık alıcıyla yok bağlayayım, eşleştireyim, işte oraya takayım, buraya takayım hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz. Bu artık işiniz yok. Kenara, kenara bir yere koyun, atmayın tabi.
Bu arkadaşı işte Ahmet'e verin, bunu Mehmet'e verin, takım vesaire. Artık böylece iki yüz metre sınırı da diye bir şey kalmıyor. İşte bir tanesi bilmem nereye gitsin, bir tanesi atıyorum Karaköy'e gitsin, ötekisi işte Eminönü'ne gitsin, sallıyorum. Ee, aynı şeylerden bahsetsinler. Tabii ki sonra da iki farklı ses oluşmuş oluyor. Post prodüksiyon aşamasında tabii ki bunları birleştirip işte senkronize etmek gerekiyor. Sonrasında tepe tepe istediğiniz her yerde dere tepe düz kullanabileceğiniz bir e, kayıtçı ve mikrofon sistemi edinmiş oluyorsunuz. Bu harici kayıt işini veya kablosuz kullanımın en güzel yanlarından biri harici mikrofonları da kullanabilmek elbette. Mesela Rode VideoMic N T G'nin alt kısmında tam da bu verici için yapılmış bir alan var. Bu kısma vericiyi takıp N T G'nin kablosunda verici üzerindeki mikrofon girişine taktığınızda alın size harici bir kayıt ünitesi. Kameraya gerek yok, telefona gerek yok. Direkt olarak içine kayıt yapan bir sistem olmuş oldu. Hatta mikrofonlardan birini kayıt için bir yerde tutarken diğeriyle de normal bir kayıt yapmak ya da direkt olarak kamera üzerine kaydetmek mümkün. Şu an bağlantı direkt olarak alıcı ile verici arasında ve kamera üzerine ses kaydı gerçekleştiriyor. Tam burada bir duralım. Gördüğünüz gibi ses sadece sağ kanala kayıt oluyor. Ve siz de sesi dinlerken tek taraftan ses geldiğini algılayabiliyorsunuz. Kayda başlamadan önce sesi tek kanal olacak şekilde ayarlayıp kullanabilirsiniz. Ama diyelim ki unuttunuz ve kaydı tek kanal yaptınız. Hiç korkmayın. Bilgisayara geçelim ve bunu nasıl düzelteceğimize bakalım. Ses frekansına sağ tıklayın ve buradan Audio Channels'ı seçin. Ses frekansı sağ kanalda olduğu için sesi sağ kanalda birleştirin. Yani bu pencereden sol kanalı sağdan al şeklinde ayarlıyoruz. Tamama bastığınızda artık sesin iki kanalda da olduğunu görebilirsiniz. İki kişi yapılan konuşmalara da eğer isterseniz bu şekilde tek kanala dönüştürmek mümkün. Devam edelim. Bu şekilde tutmamın sebebi bir mesafe testi yapayım. Nerede daha böyle düzgün ses geliyor biraz onu e, burada duymak amaç. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru konuşarak ilerleteyim. Tabii ki yakınlaştırdıkça artık ses patlamaya başlayacak. Çok yakınlaştırdığınız zaman iyice patlamaya başlayacak. Güvenli mesafe yaklaşık yirmi yirmi beş otuz santim civarında. yirmi beş santim bence mantıklı bir tercih olacaktır. Çünkü çok fazla aşağı indirdiğiniz zaman artık ses gelmemeye başlıyor. Ee, karşınızdaki kişinin ya da işte konuşan kişinin çok fazla bağırması gerekiyor. Ama işte bu yaklaşık olarak bir, bir karış diyelim, yani şöyle tutsak şöyle bir karış mesafede e, konumlandırırsanız yaklaşık olarak zaten yakanızın ilk üst tarafına denk geliyor. E, bu kısımları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, gömlek tarzı şeylerde kullanmak daha rahat oluyor çünkü tişörtlerin ön kısmına taktığınız zaman e, her ne kadar otuz gram civarında olsa da tabii ki yakayı indirmeye başlıyor aşağı. Bu da kamera karşısında hoş bir görüntü oluşturmuyor. Bu yüzden harici mikrofonla eğer tişört kullanacaksanız harici mikrofonla kullanmakta fayda var. Tam burada yine araya gireceğim. Bir önceki sesle şimdi dinleyeceğiniz ses arasında bir fark olacak. Biri daha tiz, diğeri daha baslı. Bunun sebebi önceki kısımda mikrofonun bana dönük olması, ikinci kısımda ise sağ tarafa doğru dönük olması. Biraz geri alıp devam edeyim ki neden bahsettiğimi daha iyi anlayın.
Bu yüzden harici mikrofonla eğer tişört kullanacaksanız harici mikrofonla kullanmakta fayda var. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim civarında konumlandırdığım kısımdan hem böylece bir konuşma testi yapıyorum hem de bir dip ses testi yapacağım. Öncelikle dip sesi normal dahili kayıt, yani kamera üzerine yapılan dahili kayıt üzerinden gerçekleştireceğim. Susayım, bir dip sesi duyalım. Bu kamera kaydına gerçekleştirilen dip seste. Şimdi direkt verici üzerine kayıt yapıyorum. Yani kamera üzerine kabloyla bağlı herhangi bir kayıt gerçekleştirmiyorum. Susayım, bu şekilde dip ses nasıl onu bir duyalım. Bir de iki vericiyi de açayım. Şöyle bir yere konumlandırayım. Şimdi hem dahili kayıt hem de kamera üzerine, video üzerine direkt kayıt var. Tekrar susayım, bir dip sesi duyalım. Tüm versiyonlarda dip ses de bu şekildeydi. otuz sekiz yıllık mimari tecrübeme dayanarak çizdiğim bu mükemmel krokide yine sizlere bir kapalı alan testi yapacağım. Açık alanda iki yüz metre sinyal mesafesi olduğu yazıyor ama tabii ki bu kapalı alanda değişecek, araya duvarlar girecek, sinyal kesen bazı şeyler olabilir. Bu krokide de bunu göstereceğiz. Evim yüz otuz beş metrekare üç artı bir, sol üst tarafta stüdyom yer alıyor. Buradaki kırmızı noktayı takip ederek nerelerde ses kayboluyor ya da kaybolmuyor, e, hep beraber bunu duyacağız. E, normal şartlarda bazı yerlerde diğer mikrofonlar, yani hemen hemen piyasadaki her mikrofon oralarda gidecek. Zaten onun bilgisini de size vereceğim. Evet, hazırsak hemen döneyim. Bu arada bir bilgilendirme daha yapayım. Genelde bu tarz mikrofon testlerinde e, vericiyi sırt bel hizama koyuyorum diyeyim daha doğrusu. E, bel hizama koyduğum için gövdem engellemiyor e, sinyali. Ama şu an mecburen ön tarafıma koyduğum için, e, yani yaka kısmına yerleştirdiğim için mikrofonu sinyali kesen bir de gövdem olmuş olacak. Yani her konuşmada hep araya gövdem girecek. Buna rağmen, yani bu kadar şeye rağmen gitmezse zaten daha da ne olsun diyelim. Evet, ufak ufak başlayalım. Şu an koridora geldim. Koridordan sola döndüm. Tekrar sola döndüm. Zaten yankıdan da anlayabiliyorsunuzdur. Hemen sağa döndüm. Ee, sağ üstteki odanın kapısının önündeyim. Odanın önüne doğru, odanın ortasına doğru geldim. Çok pardon. Odanın dip tarafındayım. Şu an tam dip köşedeyim. Önümü döndüm. Şu anda kapı açık. Arada iki tane duvar var. Hatta bir de kolon var diyebilirim orada. Ee, burada bazı mikrofonlar kesiliyordu ama bunun kesileceğini zannetmiyorum. Ee, bir de kapıyı kapatalım. Ne oluyor ne bitiyor birlikte duyalım. Odanın ortasındayım. Tekrar şöyle kapının girişine geldim. Kapımızı kapattık. Önümü arkamı döndüm. Artık ön arkan karıştı iyice. Yol, e, odanın tam ortasındayım. Şu anda tam odanın köşesine geldim. Tekrar önümü döndüm. Artık kapı da kapalı. Tüm duvarlar vesaireler, bütün engeller mevcut. Ee, burada da gitmiyorsa gayet iyidir diye düşünüyorum. Odanın ortasına geldim. Şu an tam kapının önündeyim. Kapıyı açtım.
Tekrar koridordayım. Zaten siz de yankıdan duymuşsunuzdur. Sola döndüm. Tekrar sola döndüm. Şu anda salonun kapısının girişindeyim. Burada sinyali kesen ya da kesebilecek en büyük etmen tabii ki modem. Bir deko aygıtı var, bir de modem var. iki nokta dört ve beş gigahertz bantlar aktif olarak çalışıyor. E, genelde zaten yanından geçerken bir kesilme oluyor. Diğer mikrofonlarda, şimdi bu mikrofonu da test edelim. Kapıdan içeri girdim. Televizyonun şu an tam yanındayım ve modemin tabii ki de. Dip köşeye doğru geldim odanın. Ön tarafımı döneyim. Kapılar açık bu arada ama e, bir büyük bir kolon ve e, iki de duvar var diyeyim artık. Ya da iki duvar var diyeyim düz hesap. E, yüzüm dönük direkt mikro alıcıya karşı. Devam edeyim. Odanın ortasına doğru geldim. Şu an tam ortasındayım. Balkon kapısına doğru gidiyorum. Şu an önündeyim. İç kısmın en dip köşesindeyim. Şu an zaten yankıdan anlıyorsunuzdur. Direkt duvara karşı konuşuyorum. Diyor şöyle yüzümü döneyim. E, alıcı ile verici arasında neredeyse hiçbir engel yok diyebilirim. Bir kolon var sadece. Onun dışında herhangi bir şey yok. Kapılar da açık. Bir de balkona çıkalım. Hani mesafe gidebileceğim en dip noktaya kadar gideyim. Perdemizi açalım. Şu an balkondayım. Zaten yine bir ekodan bunu duymuşsunuzdur. Ee, şu an toplamda üç tane duvar var bu sinyali kesebilecek. Genelde işte çok iyi olmayan mikrofonlar burada kesilmeye başlıyor. Çok iyi mikrofon şu ana kadar e, bir tane gördüm. Eğer bu da kesilmiyorsa, e, Wireless Go iki burada kesilmiyorsa bu da çok iyi mikrofon kategorisine girmiş olacaktır. Kapıyı da kapatayım. Şöyle hemen kapıyı da kapatıyorum. Artık sinyalin gidebileceği hiçbir yer bırakmıyorum. Tekrar köşeye doğru geldim. Ön tarafımı döndüm. Artık burada da gitmiyorsa bence bu mikrofon artık mükemmel mikrofon kategorisine girmiş oldu. Devam edeyim. Tekrar kapıyı açtım. Salonun tam ortasındayım. Devam ediyorum. Şu an salonun girişindeyim. Antredeyim. Tekrar odaya geldim. Şu anda da artık mikrofonla vericiyi yan yana getirmiş oldum. Son olarak size Rode Central uygulamasından da bahsedeyim. Alıcıyı taktığınızda bu şekilde bir menü sizi karşılayacak. Ekran arka ışığını açıp kapatabilirsiniz. Kazanç modunu değiştirerek sadece üç ayar şeklinde olmasını veya eksi otuzdan sıfır desibele kadar daha detaylı olarak kullanılmasını ayarlayabilirsiniz. Mod kısmında sağ ve sol kanal olarak sesi ayırabilir veya merge yaparak tek kanalda sesi birleştirebilirsiniz. Eğer merge seçili ise Safety Channel özelliğini kullanarak sağ kanalı güvenli kanal olarak kullanabilirsiniz. Son olarak alıcı üzerindeki açma tuşunu arka ışık ayarı veya sesi işaretleme yapması için kullanabilirsiniz. Bu bölümde ayrıca pil seviyesini, alıcı saatini, yazılım sürümünü ve donanım sürümünü görmek mümkün. Eğer vericiyi takarsanız direkt olarak dahili hafıza açılacaktır. Sol kısımda daha önce yaptığınız kayıtları görebilir, dinleyebilir ve dışarı aktarabilirsiniz.
Dışarıya kayıpsız W A V veya sıkıştırılmış M P üç şeklinde aktarmak mümkün. Artık tercih size kalmış. Ayar simgesine bastığınızda dahili kayıt yapılıp yapılmayacağını ayarlayabilirsiniz. Ped'i aktif ettiğinizde ve vericiyi açtığınızda alıcı ekranında mavi bir ok görmeye başlayacaksınız. Ped'in amacı verici üzerinde yer alan dahili mikrofonun hassasiyetini azaltmak. Mesela ağzınıza çok yakın bir kayıt yapıyorsanız veya röportaj için Rode aksesuarlarını kullanarak karşınızdaki kişiye mikrofonu çok yaklaştırıyorsanız hassasiyet yüksek olacağından ses patlar. Bunu engellemek için ped'i açabilirsiniz. Bununla beraber ped'i alıcı üzerinden de açabilirsiniz. Önce sağ tuş ile mikrofonu seçin, sonra sol tuşa basılı tutarak ped'i aktif hale getirin. Son derece kolay. Programa geri dönelim. L E D kısmından verici üzerinde yer alan ışıkları daha soluk hale getirebilirsiniz. Böylece yakanızda ışıl ışıl parlamaz. Açma kapama tuşunu mute, işlevsiz veya işaretleme için kullanabilirsiniz. Son olarak alt kısımda pil seviyesini görebilir, kayıt seçeneğini değiştirebilir veya hafızayı silebilir, alıcı saatini, yazılım sürümünü ve donanım sürümünü görebilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce kişisel fikrimi de ekleyeyim. Paket içinde harici mikrofonlar olmaması bence iyi olmamış. Bununla beraber rakipler arasında dahili kayıtçısı olan tek mikrofonlu verici Wireless Go iki. Şarj için bir kutu yapılsaymış veya bir adaptör konsaymış çok daha iyi olabilirmiş. Çünkü herkesin evinde böyle üçlü portlu bir şey yok. Ses kalitesi çok iyi. iki yüz metre mesafe böyle bir aygıt için mükemmel. Ki zaten dahili kayıt olduğu için aktarmakla alakalı bir derdimiz de yok. Pek çok fonksiyon ile de benim yeni favori mikrofonum oldu diyebilirim. Ürün hakkında fiyat bilgisine de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda piyasaya yeni çıkan Rode Wireless Go ikiyi inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.